Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere rendelenmiş havuç ile Özbek pilavı yapacağım. İlk olarak pirincimi ıslatacağım. 2 su bardağı 200 milimlik bardak ile pirincimi kabıma döktüm. Üzerine 2 su bardağı kaynamış su ekledim. Yarım tatlı kaşığı tuzumu da ekleyip karıştırıp bir kenarda dinlendiriyorum. Tencereme 250 gram kuşbaşı doğranmış etimi aldım. Çok iri olmasın arkadaşlar. Böyle kaşığa geldiği zaman rahatsızlık vermeyecek şekilde öyle bir büyüklükte olsun. Ara ara karıştırarak pişiriyorum. Tabii bu şekilde yumuşamıyor. Bir su bardağı su ekliyorum. Kuzu eti kullanırsanız suya gerek kalmaz. Direkt yağda kavurmanızla yumuşuyor. Tencerenin kapağını tam olarak kapatmayın, taşar. Havucumu ve soğanımı da gösterdim. Ben diğer taraftan onları doğrayıp rendeleyip hazır hale getirdim. Evet, gördüğünüz gibi suyunu çekti etim. Yağlar cızırdattı etimi. Şimdi doğranmış olan soğanımı ekledim. Kavuruyorum. Üzerine havucumu ekliyorum. Rendelenmiş olan havucumu da ekleyip şöyle bir dakika kadar da havucumun diriliği gidene kadar kavuruyorum. Şimdi üzerine 3 su bardağı kaynamış olan suyumu döküyorum. Pirincimi beklettiğim için 3 su bardağı ekliyorum. Eğer pirinci bekletmeyecekseniz, aceleniz varsa 4 su bardağı, ben 1'e 2 yapıyorum. Arkadaşlar pirincimi atarken videoyu açtığımı sandım ama maalesef videoyu açmamışım. Size pirincimi de bu ara göstermek istedim. Ekledim. Ama videoyu açmayı unutmuşum videoyu. Ara ara karıştırdım. Çok zedelemeden nazik hareketlerle pirincimi karıştırdım. Alt üst ettim. Evet, pirincim pişti. Dinlenmeye bırakıyorum. Diğer taraftan bir yemek kaşığı sade yağımı eritiyorum. Tereyağı. Ve pilavımın üzerine döküp güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra şöyle bir yaklaşık bir 5 dakika tekrar dinlenmeye bırakacağım.
Evet, dinlenen pilavım yemeğe hazır. Size tabaktaki sunumuyla da göstereceğim. İnanın hem pratik hem çok lezzetli bir pilav tarifi. Yanına sulu yemek bile gitmeyen bir tarifi. Salatasıdır, ayranıdır, yeterli oluyor. Mutlaka denemenizi isterim arkadaşlarım. Videomu da beğenirseniz sevinirim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.